Hmm, merhaba arkadaşlar, yeni videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün sizlerle yine hapishaneden kaçma oyunu oynayacağız arkadaşlar. Ve arkadaşlar az önce şunu aldım, silahı aldım arkadaşlar. Size göstermedim, yanlış girdim direkt tak diye. Arkadaşlar başlayalım o zaman bununla. Oo. Yine mermi geldi arkadaşlar. Geçen günkü serimizde de o, oha arkadaşlar yine gitti. Ama sıkıntı değil. Arkadaşlar hep farkındaysanız hep bundan geliyor. Yine bundan geldi. Arkadaşlar biz daha biraz daha yapmayalım yoksa Allah gideriz. Evet arkadaşlar şimdi videomuza geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar videomuza geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar videomuza geçelim mi? Geçelim hemen. Direkt buraya geçelim. Hı? He, pardon arkadaşlar. Biz en son buradaydık arkadaşlar. Şimdi burayı yapalım arkadaşlar. Hapishaneden kaçma bölümlerimiz olacak. Bölüm bölüm geliyor bunlar. Bakalım. Teknemize. Arkadaşlar teknemizi almadık. Bıçağımız var ama şu polisi indirmem lazım. Bu polisi indirmem lazım. Evet arkadaşlar bıçağım var. Bıçağımla indiriyorum. Polis geldi arkadaşlar. Arkadaşlar tabi öldüreceğim. üç tane kart var. Arkadaşlar bu kartlarla bu, bu adamı öldüreceğiz. Şimdi yok, bıçakla öldüreceğim. Gel lan buraya. Gel. Över. Geberttirdim arkadaşlar. Ne haber beyler? Sen öl bakalım aslanın parçası. Geber. Aslan parçası. Arkadaşlar bu çok zor. Çok zor. Şifre. Deniyoruz. Arkadaşlar açıldı. Yes be. Bunu deniyorum. on elmas. on elmas geldi arkadaşlar. Evet arkadaşlar devam ediyoruz oyunumuza. Arkadaşlar bunu fark etmedi. Kamera var. Koş, koş. Arkadaşlar kameraya yakalanırsam ben ölürüm. Arkadaşlar bunun ikisini öldürdük. Şimdi biraz sıkıntı var arkadaşlar. Kapıyı açtım, gidiyorum arkadaşlar. Devam ediyoruz serimize arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi bir tane daha gidiyor. Aa, gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Arkadaşlar maalesef öldük ama geri yaşadık arkadaşlar. Canımız gitti komple.
Kaçıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar hapishaneden kaçtım. Şimdi bütün şeyler kameradan izlediler beni yani arkadaşlar. Ama arkadaşlar az önce polisler bir şey, şey orada öldürmüştüm iki tanesini. Açıldı kapı, yes arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bölümümüze böyle geçiyoruz. Şimdi gelecekte bakalım. Yo arkadaşlar, öldüm diyorsanız üç tane kaldı. üç tane bitirelim arkadaşlar. Çok etkili gidiyoruz. Arkadaşlar bunu öldürelim. Öl bakalım, öl bakalım, öl bakalım, öl bakalım, öl bakalım, öl bakalım, öl bakalım. Ölmüyor arkadaşlar. Ölmem diyor bir de arkadaşlar. Şimdi burayı yapalım. Arkadaşlar sıkıntı var. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Hayır. Öldük. Evet arkadaşlar, öldük. Gördüğünüz gibi arkadaşlar benim silahım var. Evet arkadaşlar. Şimdi bunu takıyoruz arkadaşlar. Ve ilerleyen zamanlara bakıyoruz. Bastım gitsin arkadaşlar. Güçlendirelim. Arkadaşlar bu ne acaba? Seri mod. Arkadaşlar seri mod yaptım. Yani burada istediğimiz yere gidebiliyoruz. Duramıyoruz galiba. Selamünaleyküm beyler. Oo. Şu an hepsi o. Arkadaşlar bastık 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 bastık. Param bitene kadar basacağım. Bitti param. Param bitti bitti bitti. Arkadaşlar bu kapı açılmıyor. Geber ulan. Terbiyesiz. Arkadaşlar terbiyesizi de öldürdük. Yangın merdiveninde bir şey yok. Yok. Yok, geber. Terbiyesiz. Abim burada lan. Arkadaşlar buradan atlayamıyoruz galiba. Arkadaşlar biz buradan çıkalım. Burası bizim için değil. Allah'ın yeri. Evet arkadaşlar şimdi devam edelim. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi devam ediyoruz. Arkadaşlar bunu öldürelim. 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 Öldürdüm. Arkadaşlar buradan Arkadaşlar galiba yapamadım. üç tane polis. Arkadaşlar tabi öleceğim yani. Tabi öleceğim. Bu bölüm bayağı zor arkadaşlar. O yüzden bütün polisleri raster dedim arkadaşlar. Gelecek bölüme. Geber. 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 Geberttim arkadaşlar. Ya şunu gebertelim. Gel bakalım. Geber. Arkadaşlar ben bundan bir şey anlamadım. He. Şimdi anladım arkadaşlar. Şimdi anladım. Arkadaşlar anladım. Çok iyiydi. Geberin ikiniz de. İkinizi de öldüreceğim. Geberin. Oha arkadaşlar ölmüyorlar. Kapat. Raster diyoruz. Arkadaşlar yine yapacağım aynısını. Ama ilk önce şunu öldüreyim. Öldür. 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 Öldürdüm arkadaşlar. Sonra ikiniz de. Arkadaşlar bunların ikisini öldürdük mü? Tamamdır. Sen de gel. Sen de gel. Arkadaşlar farkındaysanız hiçbiri sanki böyle canları hiç gitmiyor. Hoppala. Kestik. Kestik. Arkadaşlar şu ışıklar nereye gidiyorsa oraya gösteriyorum ve kesiyor. Son bu. Kıracak. Arkadaşlar şimdi çıkma zamanı geldi. Ve bu kapıyı açma zamanı. Arkadaşlar bunları bayağı açmıştık. Bunlardan bayağı bayağı açmıştık sizlerle birlikte. İnşallah ilerideki ilerideki zamanlarda yaparız aynı videolar. Arkadaşlar hiç olmayacak gibi duruyor ama. Evet arkadaşlar sonunda açtık işte. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi o buradaki kartları alıyoruz galiba. Buradan kimsesiz çıkıyoruz. O kartlarla deniyoruz. Arkadaşlar açtık. Aa, Xbox verdi arkadaşlar. Xbox, hayır, X P. X P verdi. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi dışarıdayız. Dışarıda koşalım.
Koş koş koşa koş. Koştum ben sana. Evet arkadaşlar, yine mafya babasıyla konuşuyoruz. Galiba diyor. Konuştuk arkadaşlar. Deniyorum tümden gel. altı yüz saniye şey yok. Kapıyı açtık, girdim içeri. Galiba. Ne oldu? Hapishaneye girdim yine. Kapıyı açtım, koşuyorum. Koş koş koş. Arkadaşlar silah komple kaldırmam lazım ama yasak ama bakalım. Nereye gideceğiz? Yukarı. Diğer tarafa gideceğiz. Yukarıdaki polisleri gebert diyor galiba. Evet arkadaşlar, galiba bir üste çıkmıyoruz. Bir üste varamayacağız. Arkadaşlar bunlar bekçi. Geberdi. Oha. Arkadaşlar içeride bir şey var. İçeride bir şey var. Şimdi buradan aşağı iniyoruz galiba. Ve burayı getirdim. Adama verdim galiba. Galiba. Evet arkadaşlar, buradan da çıkıyoruz galiba. Hop. Durun arkadaşlar, ben bunu açayım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi açtım ve ilerideki bölüme bakıyoruz. Şey bölüm değil. Aynen bölüm değil olarak geçiliyor. Bakalım gelecek mi? Arkadaşlar iki tane bölüm kalmış. Onu da yapalım ve bitirelim videomuzu. Koş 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 koş. Neden ölüyorsun? Diyor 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 diyor. Selamünaleyküm beyler. Aleyküm selam baba. Geber olan. Arkadaşlar bizde silah olduğu için kimse bizi öldüremiyor galiba. Aa, iki kişiler. Öldürürüm. Arkadaşlar polisle konuşuyorum. Arkadaşlar. Polisti bizden. Arkadaşlar bazenlerde böyle polisler olabiliyor. Ben de bu polislerden gıcık kapmış galiba bu adam. Ben de bunları öldüreyim diye tak diye. Güzel taktik aslında arkadaşlar. Geberdiler arkadaşlar. Bunlar bir işimize yaramazlar zaten. Artık yumrukla saldıracağız.
Bir yerden geliyorlar ama. Aha arkadaşlar buradalar. Geber geber. Geberttim bir tanesini. Geberttirdim. Arkadaşlar biri de beni kapının önünde bekliyor. Gel bakalım. Gel bakalım. Gel. Gel buraya. Arkadaşlar öldürdüm. Şimdi bu ne? Kamera. Tak. Allah. Allah. Arkadaşlar. Kimse gelmediğine göre devam edebiliriz. Kapattım. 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 Arkadaşlar hepsini kapattım. Oha. Arkadaşlar bence biz videoyu kapatalım. Arkadaşlar böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olun. Videoları beğenin. Görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz.